Arkadaşlar merhabalar. Aslan'ın Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Ben bugün büyük olduğum için jip kullanacağım büyük.
Büyük olduğun için jip kullanacaksın. Bence daha tam büyümedin. Biraz daha yemeklerini yemen lazım. Sonra belki kullanabilirsin ehliyet alınca. Ama bize gösterebilirsin bence, arabanın bazı yerlerini tanıtabilirsin. Mesela bugün istersen bize e, arabanın radyosunu ve teybini tanıtır mısın? O zaman ön koltuğa gel. Tamam mı?
Olur.
Bize anlat yavaş yavaş. Ben buradan nereden açıyoruz radyoyu?
Tamam. Ee, yolları burada mı açıyoruz?
Şuradan olmasın. Evet.
Next level. Next level. Next level. Level, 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 level. Next level.
Evet Aslancığım, şimdi bize arabanın motorunu gösterir misin? Motoru şöyle bir inceleyelim.
Tamam.
Bu anahtarla nereden açıyoruz kapılarını falan bir göster.
Dur.
Ekrana bir tutar mısın kameraya, bir görelim.
Bakın.
Heh.
Bu bizim jipin anahtarı.
Evet. Hadi gel açalım şu motoru, göster. Çok merak ediyorum ben.
Tamam.
Oradan mı açtık?
Hı hı.
Tamam.
Oradan açtım.
Hadi gel bakalım. Şimdi bir motorun içine bakalım. Evet. Şuradan bak, gel bir sana da göstereyim Aslan. Bunun içinde burada bir mandal var. Şu mandalı böyle parmağınla ittiriyorsun. Bak gördün mü şunu? İttirince burası açılacak şimdi bak.
Ne?
Hop.
Bu man bu mandalı mı?
Oo, motorumuz açıldı. Evet, o mandalla önce onu çekiyorsun. Bu güvenlik için yapılmış. Sonra bunu açıyoruz. Bak motorumuzu. Gördün mü?
E, aa, dur, önce arabayı çalıştırayım.
Bak. Ha, bir de sesine de bakalım. Doğru, hadi.
Evet, koyuyoruz şimdi.
Kapat.
Anahtarı takalım yerine. Ama ben çalıştırayım. Bir dakika.
Zipi çeksene bir.
Aslan. Çekelim. Motoru da gösterelim. Şöyle bir dakika. Kamerayı böyle tutuyorum. Oo. Gördün mü?
İndir bakalım.
Şurasına yağ koyuyoruz. Burasına su koyuyoruz. Çünkü arabanın gitmesi için beslenmesi lazım. Onun da yemeği yağ ve su. Bir de benzin koyuyoruz. Bunlar olduğu zaman arabamız gidebiliyor. Burada da akümüz var. Gördün mü? Gel şimdi bir de benzin deposundan kapağına bakalım. Nereden benzin alıyor araba, nasıl karnını doyuruyor ona da bakalım, tamam mı?
Tamam.
Haydi. Göster onu da bize. Benzin deposunu nereden açıyoruz?
Hmm, benzin deposunu
Şu olabilir mi? Bastın mı ona?
hı hı, bastım.
Tamam. Hadi gel bakalım açılmış mı?
Orada. Dur kapatayım, kapatayım.
Kapat kapıyı da. Gel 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 gel.
Dur dur dur. Sen, sen
Ben seni bekliyorum, açmadım. Hı, kapağımız burada.
aç bakalım benzin.
Evet, buradan dizelle çalışıyormuş bu. Çevirelim bakalım şöyle. Açalım. Evet, bak böyle açıldı kapak, gördün mü? Buradan içine yakıt koyuyoruz ve arabamız gidebiliyor o zaman. Yakıt bitince arabada gidemiyoruz. Kapatmak ister misin? Teşekkür ederim. Arabayı kapatalım, boşa çalışmasın. Şimdi kaputu kapattık. Geldik bakalım.
Tamam, mutfağa git.
Haydi bakalım. Şimdi bize arabamızın sunroofunu gösterir misin? Kay istersen ben de yanına oturayım senin. Biraz biraz yer aç bana da.
Tamam.
Ay, evet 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 evet.
A evet arkadaşlar.
Aslancığım. Şimdi aç bakalım şu şeyi, sunroof'u bize. Bak yukarıda. Üstteki bu penceremizi.
Bu, bu ne?
O düğmeye bas bakalım. Neymiş o?
Bu ne?
Onlar galiba pusula. Değil mi bizim pusulalarımız? Şuradan da açılıyor. Basmak ister misin buna? Ha, bas bakalım bir kere.
Bu, bu.
Basılı tut bence.
Neden sen
Bak böyle yapınca açılacak şimdi o. Bak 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 bak, gördün mü? Bak bak. Gördün mü? Açıldı.
arkadaşlara da bir gösterelim.
Gözüküyor zaten. Bence gördü herkes onu. İstersen bak bunu böyle e, arada hava almak için açabiliyorsun. İstersek de bunu kapatabiliyoruz. Bak. Şuradan da kapatıyoruz tekrar.
Hop, kapandı.
Arkadaşlar videomuzu izlediğimiz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın videomuzu. Yeni videolarda görüşürüz. Aşağı, aşağı yorumları yazmayı unutmayın, tamam mı?
Bay bay o zaman.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.